Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından sosyal medya aracılığıyla açıklanan iki bin yirmi dört yılı yaş çay alım fiyatını kabul etmiyoruz, reddediyoruz. Çay müstahsilini açlığa ve yoksulluğa mahkum edecek bu fiyatı kabul etmiyoruz, reddediyoruz. Bu fiyatı açıkladığı için Tarım ve Orman Bakanı'nı istifaya davet ediyoruz. Çay üreticilerine yapılan kesintilerle Rize Ticaret Borsası Başkanlığı'nı yapan Rize Ticaret Borsası Başkanı'nın çay müstahsilini açlığa mahkum edecek bu fiyatın açıklanması sürecindeki tavrını protesto ediyor ve istifaya davet ediyoruz. Yaş çay alım fiyatını sosyal medyada açıklayarak çay müstahsillerine saygısızlık yapan Tarım ve Orman Bakanlığı'nı çay müstahsillerinden özür dilemeye davet ediyoruz. Açıklanan yaş çay alım fiyatına ve çay üreticilerimizin yoksulluğa mahkum edilmesine karşı sessiz kalmayacağız ve Rize'mizin her yerinden yapacağımız basın açıklamalarımızla sesimizi yükselteceğiz. Her sezon basın toplantılarında yaş çay alım fiyatını açıklayan bakanlık bu sefer açıklamış olduğu fiyattan duyduğu utanç nedeniyle çay fiyatını sosyal medya hesaplarından yayınladı. Yaş çaya yüzde elli dört buçuk zam yapılması çay üreticilerine yapılan bir saygısızlıktır. Ekonomik kriz var, paramız yok, tasarruf etmek zorundayız deyip bugün tasarruf tedbirlerini açıklayanlara sesleniyoruz. Kriz niye sadece emeklilere, çalışanlara, çay üreticilerine var? üç beş kişi, üç beş kişiye büyük destekler, büyük vergi indirimleri varken çay üreticisine niye destek yok? Buradan sesleniyoruz. Tasarruf istiyorsanız sarayı kapatın. Sarayı kapatın, yaş çay alım fiyatını en az yirmi beş T L yapın. Sarayı kapatın, emeklerin, çalışanların hakkını verin. Kişisel itibarınızı bırakın, halkın itibarını düşünün. Tasarruf halk değil, çay üreticisi değil, saray yapsın. Ve bir kez daha tekrar ediyoruz. Yaş çay alım fiyatını en az yirmi beş T L olarak yeniden açıklayın. Bir kez daha söylüyoruz. Açıklanan yaş çay alım fiyatını kabul etmiyoruz, reddediyoruz, sessiz kalmayacağız. Saygılarımızla. Evet arkadaşlar. E...
Özel sektörle devlet arasında yapılan fiyat e, pazarlıkları sonucunda taban fiyat düşük tutulup e, destekleme fiyatına devlet katkı, daha fazla katkı sunarak aslında burada özel sektör bir anlamda desteklenmiştir. Çayın, çay üreticisinin sorunları sadece elbette ki fiyat değildir. Fiyat da çok önemli. Fiyat işin başıdır. Ee, bizim ekmeğimizdir. Bizim e, okul açlığımızdır. Cenaze masrafımızdır. E, giyim masrafımızdır. Mutfak masrafımızdır çay.
Çay üreticisinin ziraat odaları ile sorunları vardır. Ziraat odaları çay üreticilerinin e, birebir örgütü olmasına rağmen çay üreticilerini temsil etmiyor. Bugüne kadar bu, bugün bu fiyat açıklamasında ziraat odaları nerede? Ziraat odaları niye yok? Şimdi bunu sor, biz üretici olarak sorgulamayacak mıyız? Şimdi bizden aidat almasını biliyorlar. Aidat ödemediğimiz zaman da bize haciz koyuyorlar ama e, örgütlenme konusunda, söz söyleme konusunda yoklar. Şimdi bunlar üreticinin hepsi sorunlardır. Çay üretici kanunu çıkartılmasından yanayız. Ama biz çay üreticisinden yana, çay üreticileri, üreticisinin sorunlarını dile getiren, onların haklarını savunan bir yasadan bahsediyoruz. Onların çıkarmış olduğu yasa değil. Onlar, onlar kuru çay üreticilerinin haklarını savunan bir yasa çıkartıyorlar. Biz buna karşıyız. Yıllarca bunu denediler ve biz buna karşı çıktık. Çıkarttırmadık. Yarın da çıkarttırmaya çalışırlarsa çıkarttırmayacağız.
Sahip çıkıyoruz. yirmi beş senedir Rize'yi eziyor. Sayın Cumhurbaşkanımıza buradan iletmek istiyorum. Çiftçiye, işçiye, emekliye para vermedikçe Sayın Cumhurbaşkanımızın sandalyesi, bacakları kırıldı. Kim duyarsa duysun, kız demiyorum. Dört bacağının ikisini kırdı. Ya arkadaşım bir kilo peynir dört yüz bin lira. Sen kalkıyorsun, çaya veriyorsun. Bir buçuk ekmek almıyor ya. Allah aşkına ya. Emekliye para vereceğim dedin, emekliyi ezdin. Kiralar pahalı. Şu kadar bir kilo peynir dört yüz bin lira. Et bu kadar. E bunlara fırsat veren kimdir? Sayın Cumhurbaşkanımız. Rize'nin evladıdır. Beş el üstü tutuyoruz. Gene başımızın tacıdır. Ama burada yanlışı var. Burayı, burayı doğrultması lazım. Ne zaman? Yarın her bir gün bu işi tamamlaması lazım.
Fiyatı revize etmesi gerekiyor.
Abicim yazık bize be. Çay bugün yirmi beş lira olması lazım. Bir ekmek on lira baba, yazık bize ya. Bu Rize sana evlat diye kucak açtık. Ama bizi ezdi ya. Bu açık konuşacağım. Emekli dedi, şey, on, o asgari ücretin altta kalmayacak dedi. Yedi buçuk liraya eziliyor. Adam kira veremiyor İstanbul'a ya. Aç, aç. Bu vatandaş aç bugün ya.
Ben şimdi Rizeli olarak Sayın Cumhurbaşkanım'a şunu ileteyim. Rizeli olarak ben bu fiyatı kabul etmiyorum. Bence Rize'ye çok fazla bile fiyat verdi. Bence bu çayın fiyatı on üç lira olması lazım. Bu Rize az bile ediyor. Bu Rize az bile ediyor. Allah'ın verdiği nimete kota mı olur diyordu ama kotayı uyguladı. Milletin hakkını yediler. Ama bu millet ne yedi? Evinde uyuyor. Şimdi Cumhurbaşkanı Rize'ye geldi. Fele dediğim ağzınıza millet alkışlar bunu. Ama bu Rize haktır.
Sokaktır bu Rize. Lazım az bile veriyor. Fazladı bu bile. Benden bu kadar arkadaşlar. Teşekkür
Siz neler söyleyeceksiniz?
Merhaba, biz de çay fiyatını kabul etmiyoruz. Rizeli olarak birkaç dörtlükle cevap vermek istiyoruz. Yetkiyi ver dediler, seçmene söz verdiler. Emekliden sonra çaycıyı da yediler. Rolex'li bileklerle, bilekliklerle ıstakoz doğradılar. Masanın hesabını çaycıya kilitlediler. Başka bir şey söylemiyorum.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Evet, çay emekçisi olarak biz hakkımızı istiyoruz. Emeğimizin karşılığını istiyoruz. Şu durumda emeğimiz, yani ekmeğimize e, göz konuldu. Biz bunu kabul etmiyoruz. Tepkimizi her zaman göstereceğiz emeğimizi alana kadar.
Şimdi bu Rize'yi temsil eden bu kadar mı çay mustahsillerimiz var? yirmi iki senedir Rizeli diye başımızın üzerine aldık. altmış beş yaşındayım. Bir bakıyorum ki şeyler dolu. Şimdi yirmi iki senedir şu Rize'nin teşkilatlarından birisi olmalı gerekmiyor muydu buraya? AK Partili kardeşler. Hep AK Partiliyik, hep C H P'liyik. Ama sonuçta bin dokuz yüz yetmiş beşte bu en kral zeytini alıyordu. üç yüz bin lira bir zeytin. Ya insan bile Allah'tan korkar ya. Abdest, namaz, Kur'an yaktınız lan Rize'yi. Kaldırın o zaman Çaykur Maykuru kapatın. Kapatın onu ya. Bu, bu tamamen terbiyesizliktir. Yok böyle bir şey ya. on dokuz liraya akrabası çay alıyordu on gün önce. Şimdi on yedi lira fiyat verdin. Azaklı'ya on beş liraya çay alıyorlar. Ne yapmaya çalışıyorsun? Ya yirmi senedir ben emekliyim. Ayıptır ya. Uç iki yüz seksen dört lira alıyordu asgari ücret. Asgari ücretli kardeşimiz iki yüz seksen dört lira alırken iki bin senesinde emekli oldum. otuz beş sene ticaret ettim. bin iki yüz yirmi lirayla başladım. Şimdi on bir bin dört yüz kırk bir lira alıyorum. Bir tane emekli vekil kardeşimiz doksan yedi milyar alıyor. Eğer o Allah sizin ise bizim Allah'ımız yok. Kapatın çay ya, Çaykur'u maykuru. Ne yaptınız siz oradan buraya kesi doğrayasınız milleti ya? Ya iki kilo peynir, iki kilo zeytin bir milyar lira ya. Ayıptır ya. Böyle bir dünya var mı arkadaş ya?
Öyle enteresan zenginler türedi ki ya bu bizim ekmeğimiz, namusumuz, aşımız, kiblemiz ya. Arkadaşlar Allah aşkına ya hiç saylığa girmeyelim. Girmeyelim abi ya. Ölelim kurtulalım ya. Biraz kapatsınlar onu. Madem bu zarar ediyor bilmem ne ediyor. Sat onu kardeşim ya. Sat rahat etsin millet ya. Bu, bu yazık günah ya. Emekliyi mahvetti. Yani çalışanı rezil rüsvay ettin. Bu, bu nasıl Allah ya? Ya bu insanların vebalinden ahından ne yapacaksınız arkadaşlar? Bir simit, bir tarih burada Sayın Cumhurbaşkanı simitle çayı dedi. Simitle. Şimdi bir çay, bir simit on yedi bin lira. Aa, o da olsun senin, verme bize. Hakkınızı helal edin. Dolu bu millet, dolu. He. He, tokalım, tokalım ha.
Bakalım sana sağ sağ.
Ha. Gel ha buraya demlesin içsin onu hadi.
iki bin iki senesinde Sayın Cumhurbaşkanım iki bin iki senesinde benim Rize'nin bir de bir sene bir simit alamıyor.
Öyle de dursun hadi.
Hani iki bin yirmi dört ne oldu?
Ayıptır ya, ayıp. Ya bu millete zulmetmenize ne gerek var ya?
Vatandaşın ne oldu? Rize'nin o A K P'nin Cumhurbaşkanı değil. Tüm halkın Cumhurbaşkanı olması lazım. Tüm halkın Cumhurbaşkanı olması lazım. Ona saygı duyuyorum özellikle. Bir A K P'lilerin Cumhurbaşkanı değil. Bir Rize'nin sahibi ustası. Emekli olduk, on bir milyar iki yüz milyon maaş alıyoruz. Bir yere çalışamazsınız, sigorta para kesiyorsundan. Halkımıza ne istiyorsunuz yani? Değilsin. iki bin ikide de kaldı, iki bin yirmi dörtte de kaldı. Benim Rize'lim bir çayla bir simit alamıyor. Hani bir çay nerede, bir simit nerede? Halkın bunu duysun bu vatandaşım. Sandık zamanı değil. Hani bu, hani bu Cumhurbaşkanı, vekillerimiz burada.
Yok.
Sandık zamanı dedim ki harane geziyorsunuz. Ne dedi bu şeydir?
Ya bizden bir işi yok.
Resmen emekte kafa buluyorsunuz yani.
Yollatmışıklar oraya.
Yok mu, yok motorla toplayamazsınız, koku yapıyor. Yok onu yapamazsınız. Bir iş, bir işin yemesi iki bin lira, iki buçuk bin lira buluyor sana. Halktan ne istiyorsun bu milletin? Emekli olmuşum iki bin yirmi ikide aldığım on bir milyar yüz doksan maaş. Bir yere çalışamazsın, sigorta alamazsın. Yok onu alamazsın. Ne istiyorsunuz halktan? Sonra Rize'den Cumhuriyet Halk Partisi vekil çıkardı. Neden çıkardı? Ya vekil olmadığı için çıkardı buradan. Saygımıza, herkese saygıda saygıda diyorum arkadaşlar.
Ecdadımızdan ne zorluklarla dikti. Ya insan biraz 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 has, hasiyet olur ya.